Keyifli fizik dersleri.
Fizikte başarı.
Kanalımıza hoş geldiniz.
İyi seyirler.
Keyifli fizik dersleri.
Fizikte başarı. Ortaokul fen bilgisi öğretmeni, gezegenlerin güneşe olan uzaklıklarını küçükten büyüğe doğru isim sırasıyla sıralamak istiyor. Ancak, bu gezegenlerin her birinin bir yılları arasındaki ilişkiyi, kazanım dışı olduğu için sormuyor. Sizce, öğrencilerin bu ilişkiyi sorgulayabilmeleri için, soru bir, ek olarak hangi yasaları bilmeleri gerekir? Ayrıca, soru iki, bu yasalara göre belirtilen gezegenlerin bir yıllarının ortalama süreleri nasıl sıralanırdı?
Keyifli fizik dersleri.
Fizikte başarı.
Öğrencilerin bu ilişkiyi sorgulayabilmeleri için öncelikle Kepler'in yasalarını bilmeleri gerekir. Johann Kepler'in gezegenlerin hareketleri ile ilgili üç temel yasası, gezegenlerin Güneş etrafındaki yörüngelerini ve bu yörüngelerdeki hareketlerini açıklar. Keyifli fizik dersleri.
Fizikte başarı.
Kepler'in kanunlarını tekrar etmekte yarar görüyorum. Kepler'in birinci yasası, yörüngeler kanunudur. Buna göre, gezegenler, Güneş etrafında eliptik yörüngelerde hareket ederler ve Güneş bu elipsin odak noktalarından birinde bulunur. Bu yasayı bilmek, gezegenlerin yörünge şekillerini anlamalarına yardımcı olur. Keyifli fizik dersleri.
Fizikte başarı.
Kepler'in ikinci yasası, alanlar kanunudur. Bir gezegeni, Güneş'e birleştiren çizgi, eşit zaman aralıklarında eşit alanlar tarar. Taranan alan zamanla doğru orantılıdır. Bu yasa, gezegenlerin yörüngelerinde daha hızlı veya daha yavaş hareket etmelerine neden olan uzaklık değişimlerini açıklar. Keyifli fizik dersleri.
Fizikte başarı.
Kepler'in üçüncü yasası, harmoni kanunudur. Buna göre, bir gezegenin Güneş etrafındaki yörünge periyodunun karesi, Güneş'e olan ortalama uzaklığının küpü ile doğru orantılıdır. Bu yasa, gezegenlerin yörünge süreleri ile Güneş'e olan ortalama uzaklıkları arasında doğrudan bir ilişki kurar. Gezegenlerin Güneş'e olan uzaklıkları, küçükten büyüğe doğru, Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün'dür. Buna göre, Güneş etrafındaki bir turu atma süreleri arasında da aynı ilişki vardır. Keyifli fizik dersleri.
Fizikte başarı.
Sevgili öğrenciler, sizler için özenle hazırladığımız videolara abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Eğitici ve eğlenceli içeriklerimizle, başarıya giden yolda birlikte ilerleyeceğiz. Sizlerle etkileşimde olmayı ve öğrenme sürecinizi daha da zenginleştirmeyi dört gözle bekliyoruz.
Unutmayın, birlikte daha güçlüyüz. Tekrar görüşmek üzere, iyi çalışmalar.
Başarı sırası artık senin.
Mehmet Ali Aşkar'la keyifli fizik dersleri.
Önceki videolarımızı mutlaka izleyiniz.
Gelecek videoda görüşmek üzere. İyi seyirler.